İstanbul'da on sekiz tane judo ile ilgili olan kulüp var. Bu kulüpler zaman zaman kendi aralarında maçlar yapıyorlar, resmi ve turnuvalar. Biz de bu Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılı dolayısıyla çocukların tarih bilincini artırmak, onlara da bir yer edinmesi için böyle bir e, turnuva düzenledik. E, şu anda gördüğünüz gibi e, dört yüz elli tane çocuğun, e, çocuğumuzun e, burada müsabaka yaparak e, yenmeyi ve yenilmeyi öğrendi. E, ve hakikaten e, bunun haricinde ayrıca tarih, tarih kültürü sporla buluşturmak suretiyle bugün güzel bir gün geçirdik. E, gerek mehter takımı, gerekse Suriyeli öğrencilerin de halk dansları ve ilgi gösterileri yapılmak suretiyle bir şenlik halinde geçti. Onun için inşallah seneye bunu uluslararası yapmayı düşünüyoruz. Bilhassa e, Çanakkale'de e, savaşa katılan ülkelerin e, judo ile uğraşan çocuklarını burada getirmek daha güzel bir anlamlı hale getirmek istiyoruz.
Büyükşehir kazandınız mı? Sen kazandın mı? Sen de mi daha çıkmadın? Hadi kazanın bakalım. Sıcak Yuva Vakfı'na e, hem e, bin dokuz yüz on beş Çanakkale şehitlerini anma vesilesiyle çocuklarımızı bu sportif etkinlikte bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum. E, judo tabii bizim desteklememiz gereken amatör spor dallarından sadece bir tanesi. Ama çocukların buradaki mutluluğunu, hocalarıyla olan iletişimlerini görmek, kazansalar da kaybetseler de motivasyonlarını kaybetmeden e, buna odaklanmaları, boş zamanlarında spor yapıyor olmaları çok sevindirici. Yeniden bu vesileyle hem şehitlerimizi hatırlamış oluyoruz hem de yeni nesillerin daha güçlü, daha zinde, daha dinamik, daha güçlü olması için de sporla gençleri buluşturmuş oluyoruz. Bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bize
Aferin, tebrik ediyorum. Sağ olun.
Bize Bilal Bey'e teşekkür ediyoruz böyle güzel bir güne katıldığı, bizi şereflendirdiği için. <clears throat> Gördüğünüz gibi öğrencilerimizi bu Çanakkale'nin hem ruhunu hatırlatmak hem de spora teşvik etmek için düzenledik. Gayet güzel bir gün oldu. Teşekkür ediyoruz katılanlar için.
Kerem Yıldırım Avcılar, Mindere. Mavi Kemer Kerem Yıldırım Avcılar, Mindere. Belediyesi hazırlansınlar. A minderi şimdiki müsabaka otuz üç kilogram.
Nasılsın, iyi misin? Sen hangi takımdasın? Kazandın mı? Daha çıkmadın mı? Hadi bakalım, kim çekiyor? Çekiyor. Teşekkür ederim. Hadi.
Fatih açtırdın mı?
Aç, açtırıyorum.